Herkese merhaba. Sevgili Akballar, aritmetik dizilerle ilgili dördüncü çalışma videomuza hoş geldiniz. Şu ana kadar çalışmış olduğumuz 3 videoda aritmetik dizinin temel özelliklerini konuştuk. Şimdi bu özelliklere uygun birkaç tane uygulama sorusu çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bir aritmetik dizi veriliyor. Elimizde bir aritmetik dizi var. Bu dizide ilk terim 42 verilmiş. Son terim, tabii kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Son terim eksi 138 verilmiş. Bu dizinin ortak farkı eksi 10. Bu dizinin kaç terimli olduğu soruluyor. Bizden burada soruda istenen bu dizinin kaç tane teriminin olduğu soruluyor. Şimdi birinci terimimizin 42 olduğunu vermişler. Sonuncu terime AN diyelim. Bu terimin eksi 138 olduğunu biliyoruz. Bu dizinin ortak farkının da eksi 10 olduğunu görüyoruz. İlk terim 42, son terim eksi 138 olduğuna göre terimlerin azaldığını çok net görebiliriz. Ortak farkın eksi 10 olması zaten buradan anlamlıdır. Burada arkadaşlar AN'i A1 artı n-1 çarpı D olarak ifade edebiliriz. AN'in değeri eksi 138. Bize verilen A1 yani dizinin ilk terimi 42. N-1 çarpı D'nin de eksi 10 olduğunu ifade ediyoruz. Sanırım şurada bir n-1 olacak burası. Burayı düzeltelim. Eksi 10'u dağıttığımız zaman eksi 10n artı 10 olur arkadaşlar. Artı 42 eşittir eksi 138. Buradaki 52'yi eşitliğin karşı tarafına aldığımız zaman eksi 10 eşittir 138 eksi 50 topladığımız zaman eksi 190 olduğunu görürüz. Buradan n'in değeri 19 olur. Demek ki arkadaşlar son terimimiz 19. terimdir. Dolayısıyla son terim 19. terimse bu dizide toplam 19 tane terim olduğunu görürüz. Böyle dizilere daha önce de ifade etmiştik. Sonlu dizi dediğimizi bir kere daha hatırlatmış olalım. Şimdi ikinci bir soruya geçelim. İkinci soru AB tam sayıları verilmiş. Her n değeri için, yani dizilerdeki her n değeri için AN dizisi AN artı B şeklinde veriliyor. Bize A 3n artı 1 terimi, A3n terimine 1 eklediğimiz zamanki terim ve bir de 3 tane AN artı 1 terimi olarak verilen bu 3 terimin aritmetik dizi olduğu ifade ediliyor. Bunun üçü aritmetik dizi ise bizden istenen A ile B arasında var olan matematiksel ilişkinin ne olduğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar önce A3n artı 1 terimini bulalım. A3n artı 1 n yerine 3n artı 1 vererek bulabiliriz. Şurada eşitlikte n yerine 3n artı 1 yazarsak A çarpı 3n artı 1 artı B olur. Bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman 3an artı A artı B olur. Gelelim buraya A3n'e 1 ekleyeceğiz. A3n'i bulabilmek için burada n yerine 3n veriyoruz. 3an artı B artı 1 olur. 3 tane an artı 1 ki 3an dediğine göre biz burayı 3 ile çarpabiliriz. 3an artı 3b artı 1 olur. Şimdi bu 3 terime birazcık daha yakından bakalım. Birinci terimimiz bu. 3an. Ben bunu önce B'yi sonra A'yı yazayım. Şimdi niye böyle yazdığımı göreceksiniz. Bunu da aynı şekilde 3an artı B artı 1. Bunu da aynı şekilde yazalım. 3an artı B artı buradaki 3b artı 1 olduğuna göre biz bunu 2b artı 1 olarak yazabiliriz. Bu üç terim aritmetik diziymiş. Bu üç terim aritmetik dizi ise bu üç terimde 3n artı b'lerin ortak olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla bu terimde diğerlerinden farklı olan a'dır. Burada diğerlerinden farklı olan 1'dir. Burada da diğerlerinden farklı olan 2b artı 1'dir. 3 terim aritmetik dizi ise bu terimlerin arasındaki farklar birbirlerine eşit olacak. Dolayısıyla bu terimden bu terimi çıkarttığımız zaman fark 1 eksi a'dır. Bu terimden bu terimi çıkarttığımız zaman da fark, bundan bunu çıkarttığımız zaman da 2b'dir. Dolayısıyla a ile b'nin arasındaki var olan matematiksel bağıntı a eşittir 1 eksi 2b bağıntısıdır diye ifade edebiliriz. Bir üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz bir denklemle ilgili bir denklem sorusu. X üzeri 4 eksi ax kare artı b eşittir 0 diye bir dördüncü dereceden denklem vermiş. Tabi bunun 4 tane kökünün olduğunu biliyoruz. 4 tane kökü olan bir dördüncü dereceden denklem. Köklerden bir tanesi verilmiş. Köklerden birinin 1 olduğunu biliyoruz. Ve köklerin, yani bu denklemin 4 kökünün bir aritmetik dizi oluşturduğunu söylüyoruz. Madem bu denklemin 4 tane kökü var, bunun 4'ünün aritmetik dizi oluşturduğu bize veriliyor. Burada A'nın ve B'nin değerlerinin kaç olduğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar, denkleme dikkatle baktığımız zaman denklemdeki x değişkenlerinin 4. ve 2. derece olduğunu görüyoruz. Köklerden bir tanesinin 1 olduğunu biliyorsak, buradaki çift kuvvetlerden dolayı diğer kökün eksi 1 olduğunu gayet rahatlıkla görebiliriz. Çünkü bu denklemde x yerine 1 yazdığımız zaman eşitlik sağlanıyorsa, x yerine eksi 1 yazdığımız zaman da aynı eşitliğin sağlanması gerekir. Dolayısıyla bu da eksi 1'in kök olduğunu ifade eder. Tabi demek ki köklerden bir tanesinin eksi 1 olduğunu ve bir tanesinin 1 olduğunu biliyoruz. Madem bu bir aritmetik dizi, bu terimlerin arasındaki farkın 2 olduğunu görüyoruz. Aritmetik dizi olduğuna göre diğer kökün bundan 2 birim ötede 3 olduğunu, diğer kökün de bundan 2 birim geride eksi 3 olduğunu gayet rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman bu denklemin 4 kökünün 4'ü de belirlenmiş oldu. Vieta formüllerinden köklerin çarpımı, buradaki köklere çarparsak bunun 9 olduğunu görebiliriz. Kökler çarpımı böyle bir denklemde sabit bölü baş katsayıdır. Dolayısıyla buradan b'nin 9 olduğunu bulmamız mümkün. Köklerden herhangi birini denklemde yerine yazıp a'yı bulabiliriz. İster 1'i ister 3'ü, hangisini istersek yerine yazalım. 1'i yerine yazarsak 1 eksi a artı b eşittir 0'dır. B'nin yerine 9 yazdığımız zaman a'nın değerinde 10 olduğunu bulmuş oluruz. Böylelikle aritmetik dizilerle ilgili üçüncü soruyu da çözmüş olduk. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Arkadaşlar, bu bir ispat gibi de düşünülebilir. Bir aritmetik dizinin A, B, C diye ardışık 3 terimi verilmiş. Burada aritmetik dizinin ardışık 3 tane terimi var. Şunu söylüyoruz. Bu terimleri belirli bir k sabit sayısıyla çarptığımız zaman, yani AK, BK ve CK da yine bir aritmetik dizinin terimleri olurlar mı? Yani bunlar da yine bir aritmetik dizi oluştururlar mı diye bu soruyu soruyoruz. ABC aritmetik dizinin ardışık 3 terimi iken buradaki her bir terim belirli bir sayıyla çarpıldığı zaman elde edilen bu yeni terimler yine bir aritmetik dizi midir? Arkadaşlar, terimlerin aritmetik dizi olabilmesi için bu terimlerin arasındaki farkların eşit olması lazım. Yani burada BK'dan AK'yı çıkarttığımız zaman, yani biz bu nedir? B eksi A'nın K katıdır. CK'dan BK'yı çıkarttığımız zaman Bu da yine C eksi B çarpı K'dır. Bunların aritmetik dizi oluşturulabilmesi için bunun buna eşit olması lazım. Yani B eksi A çarpı K'nın arkadaşlar C eksi B çarpı K'ya eşit olması gerekiyor. Bunun eşitliğini ispatlamamız lazım. Buradan K'ları sadeleştirirsek eğer biz B eksi A'nın C eksi B'ye eşit olduğunu ispatlayabilirsek bunların aritmetik dizi olduğunu ifade edebiliriz. Zaten şuradaki verilen ABC 3 teriminin aritmetik dizi olduğu verilmiş. Bu aritmetik dizi ise zaten burada bu terimlerin arasındaki farkların eşit olduğu en başından kabul edilmiş oluyor. Yani burada B eksi A'nın C eksi B'ye eşitliği zaten en başından verilmiş. Biz de bu üç terimin aritmetik dizi olma şartını buna bağladığımıza göre, bu da başta verildiğine göre o zaman bir aritmetik dizide her terim aynı sayıyla çarpılırsa oluşan yeni sayıların bir aritmetik dizi oluşturduğunu gayet rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir diğer aritmetik dizi çalışmasında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.